Ha bu oyuna görevler gelmiş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber. Kanka bu oyunun ismi neydi?
HORROFIC Housing.
Horrific Housing'miş. <laughs>
<laughs>
Bak bak. Ben profesyonel Allah.
Horrific Housing kardeşim.
Bak profesyonelim ben. Şimdi bakalım. Görevler gelmiş ya bu oyuna. Ya ben şu görev tamamlandı, hep bir sıkıntı ya. Heh. Kapatmayı başardım. Arkadaşlar bakın burada bir gizli yer vardı. Bak geliyor.
Neredesin lan?
Burada şey var.
Ah.
Toplayalım. Bunun ismi neydi lan? Üçgen bir şey vardı ya, bir tane gözü vardı.
Bil. Esrarengiz kasabadaki şey bil.
Kasabadaki de şey işte.
Esrarengiz kasabadaki
Normalde o üçgen şeyi ne oluyordu?
Illuminati.
Ha, Illuminati. Illuminati.
Illuminati.
Kanka şurayı nasıl açıyorduk?
Kanka oyun bitti. Bir dakika şimdi.
Kanka şunu nasıl açıyorduk?
Neyi? Ha bak ne yapıyorduk?
Ha, şimdi bence ne açalım biliyor musun?
Dağınık.
Şu dönen çubuk açalım. Ben bununla çok iyiyim.
Ay ben verdim bir tane.
Ya şu nasıldı ya?
Kanka ben açayım mı? Bak şimdi çık. Şey. Aynen hepsine basıyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ne? 1, 2, 3, 4 mü?
Hayır oyun başladı.
Ya dağınık açıldı.
Aa bak.
Şimdi senin üstüne atlayamayacağım.
Sonuncu oyun.
Senin adana gelemeyeceğim.
Evet.
Aa gidi, ha geldik.
Aa.
Oğlum ben tekim.
Ben yokum. Oğlum herkes tek. Aa ben burada niye iki kişiyleyim lan? Çiftliyim ben. Sevgilim var.
<laughs> Biri taş atladı.
Sarayın
Sen neredesin? Aa seni görüyorum. İki tane ada birleşmiş.
Karşımda. <laughs> Şerefsiz.
Bak Allah! Oğlum bu ne? Ben
Kanka onun üstüne çık.
çıktım. Hayır.
O benim canımı çekiyor.
Aa ben kılıç geldi. Şey, <laughs> elmas kılıç Minecraft'taki.
Kanka senin canın çekiliyor farkında değilsin ama. Oğlum ben niye bu
Nasıl ne yapacağım?
bir duvarın arkasına geç.
Ananı satayım. Hayır. Ölmeyeceğim.
Oğlum ben uçamıyorum.
Ölmeyeceğim.
Hayır ama sürüyor.
Ben bir tane şeyin altında.
Hayır.
Ya benim canımı çekiyor. Ben yüzeceğim.
Evet. Abi ben denizin üstündeyim.
Öldüm kanka. <laughs> Minecraft you dead geldi.
Kanka ben izle
Kanka gördün mü? Sen nasıl izliyordun? Ha şuradan izliyordum. Öldün mü?
denizin altında boğularak öldüm.
Kanka şey değil mi? Şey dead geliyor. You dead Minecraft ölme ekranı geliyor.
Kanka ben hem Baby Yo'daydım hem de uçuyordum.
Değil mi? Değil mi kanka? Minecraft ölme ekranı geliyor.
<laughs> Şimdi
Bakın arkadaşlar. Profesyonel parkur king alın. <laughs> Düştüm.
bak şimdi bana izle. Beni iyi izle, çık. Çık.
Lan ben niye gidiyorum? Ben terse gittim ya.
Bak beni izle.
Bak. Üf, nasıl parkur? Ben de buraya geldim. Kafandayım kardeşim.
Aha ben suda kaldım. Bak sudayım.
Göremiyorum, sen benim altımdasın.
Kanka bak sudayım.
Lan beni de öldürdün.
Zıplıyorum. Ah geldim. Gel şimdi selam.
<laughs>
İkimiz aynı anda zıpladık.
Oğlum şu çok zor be.
Birisi ben bebek Yoda'ya dönüştüm ya. Uçmaya falan başladım bir anda valla.
Hayır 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 hayır.
Kardeşim o zeybek mi çeviyorum?
1 2. Çok güzel oynuyorum. Hayır hayır hayır. Çok çok iyi. Çok iyi. Huh.
Yaşasın be. Oha oraya kadar mı çıktın?
Evet. Ay! <laughs> Nasıl düştüm? Oradaki şeye bastım.
Psikolojim.
<laughs> Kanka en uçta gidince bir şey olmuyor. <laughs> Adamın üstünden zıpladım. <laughs>
Şerefsiz.
Hadi ne zaman başlıyor ya?
Selam. Oğlum daha adamlar öldü mü? Bir baksana.
Hayır. Hayır.
Hadi kanka o şeyi açayım mı sana, o dediğin buzdolabını?
Ya nasıl? Ya buzdolabını boş ver. En son videonun sonunda gizemli yer gibi açarsın.
Ben kanka şu an senin izleyicilerin duymadı, tamam mı?
Ne?
Aslında senin izleyicinin şu an dediğin kelimeyi duymuyor. Ben durdurtmuyorum. Yani ben o yerdeyim şu an, asansöre falan biniyorum. Ben de.
Asansörde hiçbir şey yok ki.
Ya bak şuraya öyle tuşlar muşlar bas ya. Güzel oluyor.
Ya ben niye düşüyorum?
Oh, oh, çık, çık. Ya da avatar falan mı yapsam?
Başlarım öyle şey ya. Bekleyeceğim.
Oğlum bende o kadar renk varmış lan.
Ne renk mi?
Pembe yok. Pembe yapabiliyor muyum ben? Yok. Pembe de olmuyor ki. Mavi yapıyorum. Ondan sonra mobilya dekor.
Hayır düştüm.
Koleksiyon. Aa!
Şöyle biraz yüzelim.
Kanka ben bir tane yumurta açıyorum.
Ha. Dünyanın Dünyadan düştüm.
Yumurta açıyorum.
<laughs> Ne çıktı?
Hadi yumurtadan ne?
Kedi çıktı.
Sana mı?
Sana. Ha beni oyundan attı.
Aa ben de.
Kanka. <laughs> Oyunu çökerttim galiba.
Ne yaptın lan?
<laughs> Dünyanın dışına düştüm.
Ben de diyorum lan neden olmuş?
<laughs>
Yine giriyorum.
Bekle.
Bana giriyor mu?
Girelim.
Sen oyuna girmedin ki.
Giriyorum.
Bakın arkadaşlar şunu çekeceğiz. Ninja Legends. Bir de Ninja Master çekeceğiz. Bir de başka ne çekebiliriz? Şu Timber çekebiliriz. Bir de Stickman
O harbiden de.
Speedman Simulator çekebiliriz. Lifting zaten çekiyoruz. Strongman'de de bayağı bir rebirth'üm falan var. O yüzden şey olmaz. Oyun ismi bu işte. HORROFIC House.
Kanka yumurta açıldı.
Geliyor. Ah.
Hadi ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Çıkıyor.
Kedi çıkacak bence.
Hayır. Ama bu yumurta açıyorum ben.
Ne çıkacak? Tamam işte kedi.
Köpek balığı Şakir.
<laughs> Köpek bu.
Cidden Şakir lan. Pat. Şakir giyebiliyor muyum? Köpek balığı Şakir.
Köpek balığı. Adama da yanardağ çıkmış. Aa başladı.
Aga baksana.
Aa kasaba.
Köpek dediği de ne lan, bir baksana acaba. Bir bana baksana.
Bakayım yanına gideyim. Adam var, bir tane adam var şey.
Köpek balığı dedi de küp ama. Kanka bu küp. Baksana.
Bakayım.
Bu ne şimdi? Bu nasıl köpek balığı?
<laughs> Oğlum bu küp mü?
<laughs> Bu ne köpek balığı? Aga bize çok yavaş. Ne bak yapıyor? Kafalarına vurulan evladım. Kanka.
Aa bak burada buz var. Tof tof.
Ben olsam kaçardım.
Bakın arkadaşlar tofaş bak. Böyle bir tofaş görmediniz dünyada.
Birileri çok fasulye yemiş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak. Bak bak bak.
Birinin evi GG.
Benim evim burası.
Yok yok, sana hep mi yerden yok. Ben kendi evimdeyim kardeşim. Kanka sen ne yapıyorsun?
Geri satıyorum.
Birisi süper hıza sahip. Ben süper hıza sahibim lan. Aa, the water. Kanka sakın suya gitme.
Niye?
Şimdi bak suya.
Senin petin arkanda geliyor. Hadi gel fasulye dükkanına gidelim.
Yok.
Aa eskiden buranın çatısı yoktu.
Evet yoktu ama çok kötüydü lan.
Yok lan daha iyiydi. Kılıçlar kaçabiliyordun.
Evet kaçabiliyorduk sadece.
Şimdi kaçamıyorum. Gazlı eve giriyordum.
Çabuk Illumina'ya dokunma. What the fuck?
Ülümüna nerede?
Illuminati ne kanka? Birisi matematik sınavına hazır değilsiz.
Ülümüna.
Lütfen bana o soruları çıkarma.
Ülümüna.
Flör şapkanı. Bana bir şapka.
Aha adamın peti Among Us. Dun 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 dun.
Ne? O çoktandır var oğlum.
Dun dun.
Biraz kek at. Adama bir kek ver lan.
Fırın, tofa.
Can yendirmek için.
Aha. Morez bilmem von pasta. Geldi bana. Ya birinde kılıç mı var acaba?
Daha yine suya girme.
Ben girdi.
Kanka üstte çıkan yazıları oku işte. Ben sana bir şey demeyeceğim.
Tamam. Tofaş. Ben burada vallahi tofaş yapıyorum ben.
Burada bir var. Sakın benim evim olmasın.
Arkana mı ışınlanır? Birisi kötü bir zaman geçirecek.
Birisi kötü bir zaman geçirecek. Ben kendi evime gireceğim. Orası benim evimden çıkıyorum ben.
Tam karşılıklıyız lan. Baksana burası da benim evim.
Evet. Birisi kötü bir şey geçirecekmiş.
Bir dakika kanka gelsene şuraya.
Gel yakın duralım zombi olursa.
Aynen.
Aa asit yağmurum ha.
Oh, birisi bende attı.
Kaç.
Birisi patlayıcı bir mayın olacak.
İnşallah ben onu.
Bana virüs yayılıyor. Kanka gelsene sana <laughs> bir bulaştırayım şöyle. Tako yağıyor.
Ne?
Tako yağıyor. Hayır, hayır burada. Zombi burada.
Taco ne? Zombi var mı ki?
Var geldi. Oğlum üstteki yazıları hiç mi okumuyor?
Nerede? Okumuyorum. Birinci sağlığı maksimum sayıda yarısına düşecek.
Yarısına düşecek. Hadi benimki olmaz be.
Benim canım full çünkü.
Jetpack ile uçabileceğim mi lan?
Aha!
Hadi lan jetpack lan.
Benim karaktere bir şey oldu. Höptek höptek oynayalım.
Bak jetpack'im var kanka, görüyor musun?
Bakın bakın. Bak gördünüz mü? Ayağıma bak. Ne oldu?
Kanka benim jetpack'im var. Kaçıyorum sizden. <laughs> Gel lan buraya Ömer.
Kardeşim gelemiyorum. Bekle şu adamın kafasını çık.
Kanka o zombi olmasın.
Bir şey olmaz, zarar vermiyor. <laughs>
<laughs> Zarar vermiyor. Kanka sen yeşil.
Zararsız zombi bu.
<laughs> Zararsız zombi. Gökyüzünde nasıl yağıyor? Kanka eve gir. Eve gir. Acil.
Lan dükkana girdim.
Eve gir. Ben olsam eve giderim.
Nasıl gireyim?
Kaçın boğuluyoruz. Aa. Kanka ne yapıyorsunuz? Ben kapıdan herkesi izliyorum.
Lan!
Kanka ölüyor musun?
Ananı satayım.
Ölüyor musun?
Ölüyorum.
Gördüğün ilk eve gir kanka.
Kanka evin çatısı yok.
<laughs> Kanka kapısının arasına gir. Hayır kapısının arasına.
Lan oradaydım ama. Bir de zombiydim kanka, çaktırma.
Öldün mü?
<laughs> Evet. Biraz parkur yaparım. Şu parkuru bitirmek istiyorum.
Kanka beni izliyorsan izle.
Yok izlemiyorum.
Ben jetpack'le falan kanka.
Birazdan izlerim. Bakın arkadaşlar bak.
Hiç kimse beni zombi edemedi. Bir süper hızlı sahip. Benim lan o.
Kim?
Süper hızlı sahip olmak istiyor. Uçmak için tıklayayım. Uy.
Ya.
Hayır, hayır, hayır hacklendim.
Nasıl eklendim ya?
Oyunda hacklendim ya.
<laughs> Ya hayır ya.
Siz de bana bakıyor. Dokunmaya çalışıyorlar var ya yarım saat.
Hayır. Yeter ya.
Bir sürü lezzetli ve çubuk şeker alacak. Kanka bir tek zombi olmayan kişi benim, biliyor musun?
Tamam. Ya nasıl düşüyorum?
Kanka bir beni artık izle.
Hayır. Düşüyorum ki de bir ya.
Beni yüksele.
Tamam izlerim birazdan.
Hayır, benzinliymiş.
Son ölüşüm.
Ben bunu boş boşuna kullanıyorum.
Ya nasıl düşüyorum ya? En köşede duruyorum sadece. Ya nasıl oradan düşebiliyorum ya?
Jetpack uçabilecek. Hadi yine bana benzin doldur lan. Doldurdu lan.
Şansına ya.
<laughs> İki kere jetpack bana çıkmasın.
Ya nasıl bak. Çıldıracağım ya.
Aa, hala doluyor lan. Çok saçma.
Ah. İlla şöyle zıplayacağız ha.
Hayır oğlum bu jet.
Böyle daha kötü.
Hayır. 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 Beni bırak. Beni bırak. Bırak. Oğlum bu kendiliğinden de oluyormuş lan. Yapışsana lan.
Ha son anda.
Ama çok yavaş doğuyor lan. Ama bak yine bana virüsü var mı?
Ya aga ben bunu nasıl geçebilirim?
Kanka. Beni jetpack'imden
Bir dakika. Bak kardeşim ben bunu nasıl geçebilirim? Hiçbir türlü. Yandan atlayacağım.
yandan atlaman lazım ama çok güzel bir şey.
Sanki ben çok büyük bir oyuncuyum da.
Kanka ben baba...
Ya yarım saattir uğraşıyorum.
Ben birinci olacağım lan.
Ama kolay buralara ya.
Hı?
İlk başlar artık kolay geçiyorum ya. Lan.
Bir zemin görünmez olacak. Bak bak bak. O beni kesmeye çalışıyor.
Ben birazcık risk aldım.
Hayır benzin.
<laughs>
Ya canavarı dökeyim sana. Ya oğlum bana matematik sorusu geldi. Bir de arkamdan bıçaklı bir kişi geliyor ya.
Daha nasıl düşüyorum?
Hı? Ben map'ten aşağı düştüm.
Oyun çökecek o zaman. Lan ya tam ekran aşağıya geldi ya.
Ben alsam hat. Bence hat.
Bence de at. Oğlum bak tam geçiyorum tam bir anda oynama şeyi geldi.
Abi bir kişi
Ya nasıl düşüyorum?
Kayıyorsun kanka.
Kanka nasıl kayıyorum? Tam ortasında kaymam imkansız.
Beni Aha hot. Hot kardeşim. Kanka bence hiç ilerleme. Başlarken.
Buraya da şeyler olmuyor.
Zıplayın.
O var
Ya ben en köşedeyim.
Yine adam beni korkutacak da.
Lan ben son anda şeye gittim.
Çok güzel böyle şekilli halılar.
Yüzmedeydim ya. Denize düştüm.
Bu alan çok geniş olması lazım.
Çanko.
<laughs>
Şimdi daha bir metre
Sesini kıs ya. Videodayız kardeşim ya.
Ben yokum.
Arkadaşlar şunda da ölüp oyunumuz bitecek, videomuz bitecek.
Emre neredesin? Kanka neredesin? Aa sen şu köşedeki evet.
Kanka ben üstlerde <laughs> geziyorum.
Şu an %100 senin evinde değilim.
Evet bence de oradasın. Bak selam.
Arada halılardan ama böyle
Yo ben senin evinde değilim.
Bura benim evim.
halı alıyor ama ayarlayacağım ama diyor senin istediğin halılar buraya olmuyor.
Kanka yo benim evim.
<laughs>
En büyük olduğu için sürüyor ama diyor dar
Tamam.
Abi neredesin Ömer?
olduğu için en bir olduğu için diyor çirkin olur.
Kaçtım ki ben.
Sen onlar önüme gelin.
Ben kaçtım ki. Yavaş.
Suyun altına kaçmak güzel mi?
Yaparsın belki daha böyle
Ben kaçtım bir kere.
Yuvarlak. Kanka.
<laughs> Lan öldüm, sudan dolayı öldüm ya. <laughs> Ya neden beni öldürüyorsun lan?
Canım istiyor.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Hadi ben tuttum ben.
Hadi son bir kere parkur yapıp bitireceğim.
Uzun bir yolluk olacak.
Ben.
Yine şu yukarı çıkalım.
Ay,
Evet. Buradan başlasam.
Su ya.
Aynen. Yok ki. Ara ara boşluk da bırakabilirsin.
Gel.
Şöyle şuradan başlatsam şu halının oradan. Şuradan
Sen kaç.
Şuraya kadar bıraksam yetmez mi?
Bak 200.
Adam diyor ki şimdi halı yok ki diyor.
Beni mi izliyor?
Ben sana diyor ben maç
Ya. Ya. <laughs>
Aa, altın yok oldu. Altını yok ettiler.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Küçük şöyle halılar yapıyorlar. Sen
Bu videomuz bu kadardı. Biraz uzun bir videodu. Hadi görüşürüz.
Sen demiştin buraya bir şey yapıyorum.
Bye bye.